Kara kız gel bakayım. Gel babacığım. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım. Gel kızım, sen hamile misin? Gel. Gel bakayım. O suyunuz da bitmiş. Suyu da tazeleyelim. Gelin bakalım, buradan başlayalım. Al bakayım. Heh. Al kızım. Hepsini dökmek yok, bak döverim. Hepsini dökmek yok. Gel. Gel kızım gel. Gel. Şakacı. Bak elime ne yaptın benim? Gördün mü? Bak ne yaptın elimi benim? Gördün mü elimi? Bak ne yaptın? Hiç. Bak şimdi de kendini sevdiriyor. Beni ısırdı. Gel kızım al. Gel al bakayım gel, sen hamile misin gel. Ha, hadi bakayım gel.